Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Hizbüt Tefric duası. Bismillahirrahmanirrahim. Ey tasaları gideren ve onlardan kurtuluş yolları bahşeden! Gelip başıma konan belalardan beni de kurtar. Bu gam ve tasayı benden izale edecek senden başka kimim var ki Allah'ım? Ey yüce Rabbim! Bana karşı düşmanlık besleyenler canıma kastettiler ve onların ellerinden hiçbir surette kurtulamayacağımı zannettiler. Ben de onların tuzaklarını bozman için sana teveccüh ettim. Senin kapına geldim. Sen ya Rabbi korku ve reca hisleriyle kapına yönelenlerin biricik, biricik yardımcısısın. Ey Taha'nın Rabbi! Başlarına gelecek bir felaketle, bir sadme ile o düşmanları sars. Onları helak et ve beni onların ellerinden kurtar. O Rabbinin izniyle her şeyi devirip yerle bir eden bir kasırgadır. Derken hepsi helak olup sadece meskenleri kaldı. İşte biz suça gömülmüş güruhu böylece cezalandırırız. Allah'ım, bu cümleler abd-i zelilinden Mevla-i Celiline bir yakarışın ifadeleridir. Rabbim, bu dert bana iyice dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve onun ehli beyti hatırına dertlerimi, tasalarımı gider ve onlardan kurtulmam için bana fereç ve mahreç yolları ihsan eyle. Hamdü senalar olsun gamları ve kederleri izale eden, ayıp ve kusurları örten, çokluğuna rağmen günahları affeden, Allamul Guyub sıfatıyla açık gizli her şeyi bilen, Eyüp Nebi'nin bela ve derdini gideren, Hazreti Yusuf ile babası Hazreti Yakub'u aleyhisselam hazin ayrılıklardan sonra tekrar kavuşturan ve her türlü noksandan mualla ve muarra olan yüceler yücesi Allah'a hamdolsun. Hamdolsun ona. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Ya Arş-ı Mecid'in yegane sahibi. Ey her şeyi ilk yaratan Mübdi. Ey hayattan sonra ölümü, ölümden sonra da hayatı veren Mu'id. Ey dilediğini dilediği gibi icraya muktedir olan kudreti sonsuz. Arşının rükünlerini dolduran nuru veçhin hakkı için sana yalvarıyorum. Bütün mahlukatın üzerinde dilediğin gibi tasarrufta bulunduğun kudretin hatırına senden dileniyorum. Her şeyi kuşatan nihayetsiz rahmetin hakkı için senden talep ediyorum. Ey kapısının önünde diz çökenlerin yardım taleplerine icabet eden Muğis! Senden başka bir ilah yok. Benim de senin yardımına olan ihtiyacım çoklardan daha çok. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim, ne olur bu muhtaç kulunu yardımınla sevindir.
Ey tasayı gideren, gamı izale eden Allah'ım, tasalarımı gideriver, gamlarımı izale ediver. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Yardım bekleriz. Hakikatinin hakkı için ısrarla adavette bulunan düşmanlarımı helak et. Mağlup düştüm ya Rab, sen bana yardım et. Amin. Amin.